Ülkeyi bölmek değil, Stalinist devlet kurmak istiyor adam. İttihat-ı İslam'ı da engellemek istiyorlar. Yani Karadeniz'den Akdeniz'e kadar bir hat oluşturup Türkiye'yi felç etmek. Zaten o zaman bitecek onların dediğine göre. Ondan sonra geri kalan kısmına saldırmak. Ve Türkiye'de merkez olduğu için İslam aleminin hiçbir ümidi kalmasın istiyorlar. Yani buna müsaade etmeyeceğimiz belli. Yani PKK'ya betonları kazıttırırız. Öyle bir şey olmaz. Boş yere kabadayılık yapıyorlar. Yani kanun çıkarsınlar. Yani sivil halkın teröre karşı direnmesi için bir kolaylık sağlasınlar. Halk gereğini yapar. Yani halk devlete yardımcı olabilir diyecekler. Terörist saldırıda halk sorumlu olmaz diyecekler. O kadar. Ondan gerisini bıraksınlar millete. Ama öbür türlü tabii ki yani hani devlet varken halk bir şey yapamaz. Ama halka da görev verirse devlet, o zaman olayın rengi değişir. Bir kere en az 2 dönem askerleri celbetsinler. Seferberlik ilan edilsin. 4 milyon askeri 48 saate toplayabiliyorlar. Bak 4 milyon askeri 48 saatte topluyor ordu. Çakı gibi hepsini silahlandırsınlar. Bir dünyaya bir gövde gösterisinde bulunalım. Yeri göğü inletsinler bir.